Merhaba dostlarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki ünite temel kavramlar ünitesiydi ve bunu bitirdik. Şimdi gerçek sayılar ünitesinde rasyonel sayılar ve ondalık sayıları öğreneceğiz. E, bu dersimizde, bu videomuzda konu anlatımı olacak. Bir sonraki videolarda pekiştirme soruları ve sonrasında yeni nesil sorular olacak. Takipte kalalım. Devam ediyorum. Evet, dersimize başlıyorum daha doğrusu. Rasyonel sayılar A bölü B şeklinde gösteriliyor. Burada gördüğümüz gibi ve A ve B birer tam sayı ve paydadaki B kesinlikle sıfırdan farklı. Bu şekilde olan her sayı rasyonel sayıdır diyebiliriz. Tabii buradan şu sonucu da çıkarabiliriz. Eğer B yerine bir aldığımızda A bölü bir gibi bir ifade, yani A oluşuyor. Bu aslında zaten A bir tam sayı oluyordu zaten burada söylemiştik. Yani A eleman Z. Tabii ki burada A bölü bir ifadesi de bir rasyonel sayıdır. Aslında buradan hangi sonucu çıkarıyoruz? Her tam sayı bir rasyonel sayıdır aslında. Evet. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Her köklü ifadeyi de rasyonel olmayan diyemeyiz. Çünkü neden? Kökün içindeki bir sayı var. Bu kökün içindeki sayı eşittir bir doğal sayı olarak çıkıyorsa bu zaten rasyonel sayı diyebiliriz. Örneğin kök içinde yirmi beş. yirmi beşin karekökü nedir? beştir. Demek ki kök yirmi beş de bir eleman rasyonel sayıdır. Bu arada rasyonel sayı Q, büyük Q harfiyle gösteriliyor. Ama mesela yirmi dördün yirmi dördü kökün içinde yazdığımızda bu bir e, doğal sayı olarak çıkmıyor. O yüzden bu eleman değildir rasyonel. Yani rasyonel sayılar kümesinin bir elemanı değilmiş. Evet. Devam ediyorum. Ee, basit kesir, bileşik kesir nedir? Bunlara bakalım. Ee, üstlere baktığımızda yani pay ve payda. Yukarısı pay, aşağısı paydaydı. Evet. Bunun payın mutlak değeri, payın mutlak değeri. Yani bu örnekte A. Paydanın mutlak değerinden küçükse bu basit kesir oluyor. Aradaki büyük ya da eşit oluyorsa bileşik kesir oluyor. Bu şekilde. Bir de tam sayılı kesirlerimiz var. Örnek verilmiş A tam B bölü C gibi bir tam sayı. Burada tam olan kısım burası A. Ve biz bunu bileşik kesire çevirirken bu arada nasıl yapıyoruz? A ile C'yi çarpıyoruz ve B'yi topluyoruz. Paydamız aynı. Şimdi sayısal bir örnekle bunu göstereyim. Örneğin iki tam üç bölü beş. Evet, bunu bileşik kesire çevirirken şu ikisini çarpıyoruz. beş çarpı iki artı burası. Bu artı her zaman burası artı. Evet. beş çarpı iki on üç daha on üç bölü beş. Evet, dikkat edelim, paydamız değişmedi. Evet. Tam tersi bileşik kesri tam sayılı kesre nasıl çevireceğiz? Onu da aynı örnekten gösterelim. on üçü beşe bölüyoruz. Kaç kere var? iki kere var. Kalan ne? üç. Evet. Bu tam kısmı oluyor. Demek ki iki tam. Paydamız yine beş. Demek ki üçü de nereye yazacağız? Tabii ki yukarıya yazacağız.
Ya da bunu şöyle de yazabiliriz. iki artı üç bölü beş. İkisi de aynı bu arada. Evet, devam ediyorum. Sıradaki kısma bakalım. Bir birim uzunluk B parçaya bölünürse bunlardan A parçalı kısmı alınsa A bölü B şeklinde gösterir. Bu doğru. Çünkü neden? Paydamız ne demekti? Bir bütünün kaç parçaya bölündüğü, bölünen. E, A'da kaç tane içinde var? Kaç tane içinde var? Yani şöyle düşünürsek eğer bir pasta düşünelim. Şöyle bir dikdörtgen bir pasta olsun. Bu pastayı dörde bölmüşüz ve iki parçayı taradıysak o zaman biz bunu dörde böldük ve iki parçasını aldığımız için bu şekilde söylüyoruz. Evet. Devam edelim bakalım. Ee, bir gerçek sayı olsun, basit kesir ise evet oranlarının e, katsayılarının eşit olduğunu söylüyor burada. Bu ifade bir basit kesir ise katsayıları birbirine eşittir diyor. Evet. X'in katsayıları yukarıda A, aşağıda C. Sabitlerin katsayıları sabitler B bölü D. Bunlar e, oranları birbirine eşitse sabit diyoruz. Evet, mesela bir örnek verelim. Örneğin iki x artı üç bölü e, altı x artı A gibi bir şey olsun. Eğer bu sabit sabit kesir diyorsak buna ikinin altıya oranı, üçün de A'ya oranı eşit olması lazım. Evet, e, şöyle yapabiliriz. Aralarındaki kata bakabiliriz. E, üç katı mı bu? Evet, üç katı. Demek ki dokuzu da üç ile çarparsak, yani dokuzun da üç katını alırsak, demek ki A ne oluyor? dokuz oluyor. Evet, basit bir örnekle bunu göstermiş olduk. Şimdi sırada bakalım ne öğreneceğiz. Hemen buna bakalım. Bir örnek de burada var zaten. Buraya geçiyorum. Evet, eğer payda sıfır olursa bu arada şöyle bir şey oluyor. Tanımsız. Eğer payda sıfır olursa yukarısı ne olursa olsun tanımsız oluyor. Ama şöyle bir şey. Eğer pay sıfır, payda sıfırsa o zaman bunun adı matematikte belirsizlik oluyor. Evet, bunları şu anlık görmeyeceğiz. İlerleyen sınıflarda aslında böyle şeyler göreceğiz. A Y T'de, limit konusunda. Evet, rasyonel sayılarda toplama çıkarmayı belki daha önce görmüşsünüzdür. Hemen hızlıca bir tekrar edelim. Öncelikle paydalar eşit olması lazım. Eğer paydalar eşitse yine paydalar gördüğünüz gibi aynı kalmış. Yukarıdakileri topladığım veya çıkardım. Ne varsa. Aynısı burada da olmuş gördüğünüz gibi. Örnek yazıyorum. üç bölü beş artı yedi bölü beş. Evet. Toplamı var. Paydalar aynı. Kesinlikle beş ile beşi toplayıp buraya on yazmıyoruz. Burası sadece beş olacak. Çünkü payda değişmiyor. Üst tarafı toplayalım. yedi artı beş e, pardon yedi artı üç toplarsak on olur. on bölü beş. Eğer sadeleştirirsek onu beşe bölersek iki oluyor. Evet, şimdi bu sefer çıkarmalı olsun. Şöyle bir şey. Yine payda aynı. O yüzden paydamız değişmiyor. yediden üçü çıkarıyorum. Yani burası dört bölü beş oluyor. Evet. Anlaşılabildi sanırım. Şimdi devam ediyorum. Eğer paydalar farklı ise ne olacak? Hemen bununla ilgili örneklerimize bakalım. Paydalar farklı ise Aslında burada e, ekok yaparak buluyoruz. Örneğin iki bölü üç eksi üç bölü altı. Evet. Paydalara bakalım. Eşit değil. Biz bunları nerede eşitleyebiliriz? Yani üç ve altı hangi sayıda eşitlenebilir? Evet. Yani üç ve altının ekokunu alıyoruz. Ekok üç ve altı. Nedir bu? altı oluyor. Yani altıda birleşiyor bunlar. E, o yüzden şurayı iki ile genişletmemiz lazım. Burası zaten bir ile, yani aynı kalıyor. Genişletmek demek ne demek? Pay ve paydayı aynı sayıyla çarpmak demek. dört bölü altı eksi üç bölü altı. Şimdi paydaları aynı mı? Evet, aynı. Şimdi çıkarma veya toplama yapabiliriz. Ee, burada arada eksi var. O yüzden dört eksi üç bir bölü altı oluyor. Cevabımız bu şekilde. Evet. Şimdi benzer bir örneği bu sefer toplamalı olarak yapalım. Eğer kaçta birleşeceğini sayıların bilmiyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. Bir örnek yazacağım şimdi. bir bölü iki artı üç bölü beş. Evet. Ya da on iki. Evet. on iki, bir bölü on iki artı üç bölü üç bölü altı. Evet. Bunların nerede birleşeceğini bilmiyorsanız şunun on ikinin altına diğer sayıyı, altının altına diğer sayı. Yani çapraz olarak birbirlerinin altlarında yazıyoruz. Bu ne demek? Bu sayılarla burayı genişleteceğiz demek. Unutmayalım. Pay ve paydayı bu sayıyla çarpacağız. O zaman altı bölü yetmiş iki mi oldu? Artı. Bunu da aynı şekilde yapalım. otuz altı bölü yetmiş iki. Evet. Şimdi paydalar aynı olduğuna göre artık toplama veya çıkarma yapabiliriz. otuz altı ile altıyı toplarsak kırk iki olur. Evet. Eğer sadeleşme varsa tabii ki sadeleşme yapmamız lazım. Çünkü şıklarda böyle bir şey göremeyebiliriz. Evet, sadeleşme ne demek? İki tarafı da aynı sayıya bölmek demek. Örneğin bunu ikiye bölersek yirmi bir, yirmi bir olur. Burayı ikiye bölersek otuz altı olur. İkisi de ikiye bölündü. Üst tarafı üçe bölelim yedi. Alt tarafı üçe bölelim on iki. Evet. yedi bölü on iki. yedi bölü yedi ve on iki ortak olarak başka bir sayıya bölünmediği için burada bırakıyoruz. Yani cevabımız bu şekilde yedi bölü on iki oluyor. Evet. Çar-, e, toplama ve çıkarma bu şekildeydi. Çarpma ve bölmeye geçelim. Çarpmaya anlatayım. Çarpma en basit haliyle sadece payları çarpıp paya yazıyorsun. Paydaları çarpıp paydaya yazıyorsun. Şimdi hemen bir örnek yapalım. Örneğin yedi bölü on iki çarpı üç bölü beş. Evet. yedi ile üçü çarpıyorum. Üste yazıyorum. on iki ile beşi çarpıyorum. alta yazıyorum. yirmi bir bölü altmış. Tabii ki burada, burada da sadeleştirmeler olabilir. Daha doğrusu şurada çarpmadan önce bir sadeleştirme yapsak daha kolay olur. Örneğin on iki üçe bölünür değil mi? Ne kalır? dört. üçü de üçe bölelim. bir. Evet, şimdi üsttekileri çarpalım. yedi çarpı bir yedi. Alttakileri çarpalım. Artık burada dört var ve beş var. dört kere beş yirmi. Evet, en sade hali de bu şekilde oluyor. Yani bu çarpımın en sade hali bu oluyor. Yani şıklarda böyle bir şey görebilirsiniz. yirmi bir bölü altmış olmayabilir.
Zaten sadeleştirme yoksa direkt olarak çarpıyoruz sadece. Ee, şimdi ne yapalım? Şöyle bir şey yapayım. Evet, şimdi gördüğümüz gibi altlı üstlü sayılar arasında bir sadeleştirme yok. Çünkü beş ve yedi zaten asal bunlar. Yani asal ne demek? Kendisinden ve birden başkasına bölünmez. Ve burası da beş ve yedinin bir katı olmadığı için bir sadeleştirme olmuyor. yedi kere beş otuz beş. on iki ile dokuzu çarparsak yüz sekiz. Demek ki burada bırakıyoruz bunu. Evet, bu çarpım da böyle oldu. Unutmayalım. Pay kısımlarını çarpıp paya yazıyoruz. Paydadaki sayıları çarpıp paydaya yazıyoruz. Evet. Şimdi bölmeye geçelim. Bölmede nasıl bir şey var? Hemen bununla ilgili de bir şeyler yazalım. Evet, bölme. Evet, A bölü B gibi bir kesir olsun ve bunu C bölü D gibi bir kesire böleceğiz. Üsttekini aynen yazıyorum. Çarpı alttakini ters çevirip ters aynen. Evet, unutmayalım. Ters çevirmek demek payı paydaya, paydayı da paya yazmak. Şimdi zaten artık çarpma olduğuna göre direkt olarak A ile D'yi çarp, B ile C'yi çarp, birbirine böl. Bu kadar. Yani teorik olarak bu şekilde. Şimdi bir örnekte bunu görelim. Evet, bölmenin örneği bakalım nasıl bir şey olsun. üç bölü yedi bölü on beş bölü on dört olsun. Evet, şimdi ne yapacağız? Üsttekini aynen yazıyorum. Alttakini ters çevirip çarpıyorum. Şimdi eğer buralarda sadeleştirme varsa sadeleştirmemiz gerekiyor. Üst tarafta on dört var. Alt tarafta yedi var. yediyi yediye bölelim bir. on dördü yediye bölelim iki. üç ile on beş arasında da bir sadeleştirme olabilir. üçe böl bir, üçe bölelim beş. Burada unutmayalım. İki tarafı da, yani sadeleştireceğimiz kısımdaki iki sayıyı da aynı sayıya bölüyoruz. iki çarpı bir, yukarıda da beş çarpı bir kaldı. Yani iki bölü beş. Demek ki bu bölümün sonucu iki bölü beşmiş. Evet, her zaman şu şekilde de yazılmayabilir. Şöyle de olabilir. Örneğin A bölü B bölü C bölü D. Aynı şekilde yine burası eşittir. Bunu aynen yazıyoruz. Çarpı bunu ters çevirip yazıyoruz. Yani ikinci yazılanı bu şekilde yapıyoruz. Veya da şöyle de olabilir. A bölü B bölü C bölü D. Yine aynı şekilde ilk yazılan bu olduğu için bunu aynen yazdım. Çarpı burayı ters çevirirsem D bölü C oluyor. Farklı şekillerde bölmeler görebilirsiniz. Evet, sıradaki kısma geçelim. Evet, sıralama yaparken ne yapıyoruz? Baş, rasyonel sayılarda sıralama nasıl oluyor? Evet, rasyonel sayılarda sıralama yaparken öncelikle paydalara veya paylarına bakıyoruz. Bunların eşit olması lazım. Eğer paydalar eşitse burada olduğu gibi payı büyük olan daha büyüktür. Paydası Ha, evet, bu yukarıdaki başka bir örnekmiş. Karıştırdım. Paydası eşitse payı büyük olan daha büyüktür. Örneğin bir pastayı düşünün. Pastayı dörde böldüm. Yine bir pastayı dörde böldüm. Burada bir parça aldım. Burada iki parça aldım. Pastaların gördüğünüz gibi toplamda burası daha büyük oldu. Çünkü daha fazla pay aldık. O yüzden paydalar aynıysa payı büyük olan daha büyük. Şimdi paylar eşitse bakalım ne olacak? Hemen buna bakalım. Örneğin yine bir pasta olsun. Bu sefer bu pastayı yine bakalım kaça bölelim? Şöyle. Kaça böldüm? ona böldüm. Evet. Burada da yine aynı şekilde ona bölüyorum. bir, iki, üç, dört. Evet, ona böldüm. Bu sefer aynı sayıyı bölünmemesi lazım. Yanlış yazdım. Evet, pastayı bir tarafta örneğin ikiye bölüyorum. Kolay olsun. Bir tarafta da evet sekize böldüm. Yine burada mesela bir dilim aldım. Burada da bir dilim aldım. Dilim sayısı aynı ama ama buradaki dilimler daha küçük değil mi? Bunda, bu neden kaynaklanıyor? Daha fazla parçaya böldüğüm için. O zaman paylar eşitse, yani alınan dilim sayısı eşitse, paydası büyük olan kesir daha küçük oluyor. Aynı burada gördüğümüz gibi. Burayı sekize bölmüşüm, bir dilim almışım. Burayı ikiye bölmüşüm ve bir dilim almışım. Bir dilim sayısı aynı ama dilimlerin büyüklükleri farklı oluyor. Evet. Eğer paylar ve paydalar eşitse bu şekilde yapıyoruz. Ama değilse bu sefer de genişleterek veya sadeleştirerek eşitlemeye çalışıyoruz. Evet, örnek vereceğim. iki bölü üç ve üç bölü dört. İkisinin payı ya da paydası eşit değil. O zaman bizim paydayı ya da payı eşitleyerek bunu yapmak için de genişletmemiz veya sadeleştirmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım örneğin. Toplama çıkarma yaparken nasıl ki paydaları eşitliyoruz ya, burada da aslında direkt paydaları eşitlesek daha kolay olacak. Şimdi genişletiyorum. sekiz bölü on iki, dokuz bölü on iki. Şu an paydalar aynı olduğuna göre paylar arasında bir sıralama yapacağız. Eğer pay kısmı küçükse o sayı kesir daha küçüktür. Bunlar arasında böyle bir sıralama olduğuna göre şu ikisi arasında da böyle bir sıralama vardır diyeceğiz. Evet. Her zaman paydayı eşitlememize gerek yok. Bazen e, pay kısımları da eşitlenebilir. Örneğin iki bölü üç, dört bölü yedi. Burada pay kısmını eşitlemek daha kolay olur. Çünkü iki ve dört. Sadece burayı iki ile genişletirsem eğer dört bölü altı oldu. Bu zaten aynı kalsın. Gördüğünüz gibi paylar eşit oldu ve paydası Kimin daha büyükse o kesir daha küçük olması lazım. Hemen bir pastayı düşünelim. Pastayı yüze böldün, bir dilim aldın. Pastayı ikiye böldün, bir dilim aldın. Sonuçta bir dilim aldın ama yani pay kısımları aynı ama ne kadar çok parçaya bölünmüşse bir şey o kadar küçük olur. O yüzden şöyle bir sıralama oldu. Burada böyleyse yukarısı için de aynısını yazacağız. Evet. Kesirlerde sıralama bu şekilde. Ee, bir sonraki videomuzda ondalık sayılara geçeceğiz. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.